6 Şubat 2025 Antalya Kumluca'dayız tekrar. Mavi Kent'teyiz. İbrahim Kütle yanımızda.
Evet.
Rekor gelişim ürünümüzden burada bu seralarda bu sezon biber serasında kullandık.
Kıl sivri biber.
Kıl sivri biber serasında. Neler gördük? Ne bize fayda sağladı rekor gelişim? Kısaca bir özetler miyiz?
En başta toprağımızı kabartıyor.
Toprağı kabarttığını gözlemledik.
Kabartıyor. O kabarınca da iyi bir saçak oluşumu oluşuyor.
Yani kök saçağın oluşabileceği bir ortamı sağlıyor.
Aynen. Ondan sonra biber gelişimi tabii verimi, performansı daha yüksek oluyor.
Hı hı.
Onun için ben şu anda çok soğuk olduğu halde hala çiçeklenmemiz, meyve tutumumuz, tepe sürmesi devam.
Şöyle gösterelim. Tepe sürmesi devam ediyor. Şöyle gösterelim. Şuradan da gösterelim. Meyve kalitesi de güzel herhalde.
Evet.
Siz daha iyi biliyorsunuz meyve çeşidine göre.
Tabii ki çok güzel.
Hı hı.
Tutumu çok güzel.
Başka domateste falan vesairede de kullandığınızı söylediniz.
Evet, domatesde,
Şöyle gösterelim. Şurayı.
salatalıkta kullandım. Şimdi aynı, onda da aynı şeyler.
Onlarda nasıl sonuçlar gözlediniz?
Aynı saçağın iyi bir saçak oluşumu sağlıyor. Çünkü yeri kaba tutunca iyi bir şey yapıyor yani. İyi bir saçak oluşturuyor. Bizi saçak oluşturunca da tabii bitkinin sağlığı, gelişimi, tepe sürmesi tabii güzel olduğu için biz memnunuz yani. Onun için kullanmaya devam.
Siz tavsiye üzerine aldınız herhalde.
Evet, tavsiye üzerine yani
Tavsiye üzerine aldınız. Diğer müşterilerin tavsiyeleri.
bir de ya benim toprağımda çok sertti toprağım ilk kullandığımda ben mesela bu farklı bir toprak vardı bizim Mavikent'te kullandığımız.
Hı hı. Evet.
Bu suyu veriyorsun, çok yumuşuyor toprak ama suyu bıraktığın zaman çok sertleşiyor.
Yani sıkan bir toprak.
Bu sert olunca sıkıyor toprak, sıkınca
Sıkan bir toprak. Şöyle gidelim. Böyle gelin siz. Anlatın siz.
sıkınca ben de bu böyle olunca verimim düşük oluyordu.
Hı hı.
Onun için kullandım. Kullanınca orada memnun kalınca ben de devam ettim kullanmaya.
Evet. Aynı şekilde devam ediyorsunuz.
Artık evet devam ediyorum.
Tüm birçok çeşitte kullanmışsınız.
Onun için evet.
Burası kaç metrekare toplam alan?
Burası 2000 2500 metre.
2500 metrekare bir seradayız şu anda. Uygulamayı toprak hazırlığında yaptık.
Evet, toprak hazırlığında.
Şimdi diğer seralarda da aynı şekilde yaptık.
Aynen.
Boylanma, çiçek, yan dal, çatallanma, meyve tutumu.
Evet. Evet.
Yani şöyle çiçeği de gösterelim.
Meyve tutumu.
Şu şekilde. Aynamız. Hani çiçeğimiz, burada meyvemiz devam ediyor.
Aynen. Ya işte tutum sürekli devam ediyor yani sürekli meyve tutumu devam.
Buradan hasat yapıyorsunuz zaten.
Evet.
Tavsiye eder misiniz rekor gelişimi?
Tabii
Öncelikle Mavi Kent, Kumluca, Türkiye'deki seracılar sizi izleyecekler.
ki kullanmalarını tavsiye ederim.
Bence çok çok iyi bir ürün.
Kendince çok iyi diyorsunuz. Biz teşekkür ederiz. Var mı eklemek istediğiniz?
Yok yok.
Üreticiler sizi dinleyecekler ekranlardan.
Yok.
İzleyecekler.
Ya dediğim gibi şeylerin tavsiyelere uysunlar.
Aha.
Kullanım miktarlarına uysunlar.
Dozajlarına zamanında uygulama yapsınlar.
Dozajlarını zamanla uygulasınlar. Başka da bir şey gerek yok zaten. O kendi kendine oluyor zaten.
Gördükleri bu sonucu alacaklar.
Evet, aynen.
Biz teşekkür ederiz. Seranızı gezdirdiniz, görüşlerinizi paylaştınız.
Rica ederim. Rica ederim. Rica ederim.
Buradan tüm Türkiye'ye selamlarımızı gönderiyoruz.